Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle basit ve kolay bir tarif yapacağız. Bugün menümüzde tavuk baget var ama diğer tavuk bagetleri unutturacak bir tarif. Size şöyle diyebilirim, KFC tadında bir tavuk baget olacak. Yapımı çok kolay ve lezzetli. En fazla 30 dakikanızı alacak bir lezzet. Malzemelerimi saymak istiyorum. Bir tabak benim bagetim var. 2 yumurtam, 1 bardak sütüm, 1 bardak suyum, tuzum, karabiberim, unum ve kırmızı toz biberim var. Gelelim yapılışına. Evet arkadaşlar, tavuk bagetlerimizi şu şekilde diziyoruz. Şöyle. Şu şekilde diziyoruz. Üzerine bir bardak sütümüzü ekliyoruz. Ve bir bardak suyumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekleyeceğiz. Biraz atalım arkadaşlar. Lezzet vermesi için. Şimdi sıra tuzumuzda. Arkadaşlar bu şekilde suyla sütümüz kaynamaya başladığında 20 dakika pişirip ocaktan alıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımız pişti. Siz de tavuklarınızın piştiğinden emin olun. O şekilde çıkartın. Şimdi gelelim sosumuzu hazırlamaya. Öncelikle burada unumuz vardı. Unumuzun içerisine karabiber koyacağız. Çok az toz biber koyacağız ve tuz ekleyeceğiz. Şöyle 2 çay kaşığı kadar toz biber koydum. Toz kırmızı biber. Yarım çay kaşığı ben koyacağım karabiber. Çok acılık vermesini istemiyorum. Biraz da tuz ekleyeceğim. Arkadaşlar diğer taraftan da ben yağımı tavaya koydum kızması için. Bu şekilde arkadaşlar iyice bir güzelce harmanlıyoruz.
Evet, sosumuzu hazırladık. 2 yumurtamı çırptım. Şimdi gelelim kızan yağımızın içine tavukları. Önce arkadaşlar yumurtaya batırıyoruz. Güzelce iyice yumurtayı alsın. Süzdürüp unun içine batırıyoruz. Her yerini güzelce. Sonra yağımızın içine, yağımız kızdı. Evet arkadaşlar, tavuğumuz hazır. Tabağımıza aldık. KFC tadında bir lezzeti oluyor. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.